Olay otuz Aralık bin dokuz yüz doksan üç yılında Bolu'nun Mengen ilçesinde meydana geldi. İddiaya göre Mengen Lisesi'nde ortaokul son sınıf öğrencisi olan İbrahim Akkaş, derste arkadaşlarıyla konuştuğu gerekçesiyle Fen Bilgisi öğretmeni Erdal Yüce tarafından dövüldükten sonra teneffüste okul müdürü Zihni Yetkin'in yanına götürüldü. Okul müdürü Yetkin tarafından başı duvara vurularak tekme tokat dövülen İbrahim Akkaş tekrar sınıfına gönderildi. Olaydan iki saat sonra şiddetli baş ağrısı yaşayan İbrahim Akkaş ders sırasında fenalaşarak bayıldı. Okul yetkililerinin aileye haber vermesi üzerine Akkaş, ailesi tarafından İzzet Baysal Devlet Hastanesi'ne götürüldü. İbrahim Akkaş'ın burada yapılan muayenesinde beyin kanaması geçirdiği tespit edildi. Ameliyatın ardından altı ay boyunca hastanede kalan İbrahim Akkaş, bitkisel hayata girmesi sonucu felç kalarak yatağa mahkum oldu. Ailesinin şikayeti üzerine haklarında dava açılan Fen Bilgisi öğretmeni Erdal Yüce ve okul müdürü Zihni Yetkin, Bolu birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandıkları davada hapis cezasına çarptırıldılar. üç ay on gün hapis cezası alan Erdal Yüce'nin cezası ertelenirken on iki yıl hapis cezası alan okul müdürü Zihni Yetkin dört yıl sekiz ay tutukluluk süresinin ardından tahliye edildi. yirmi altı yıl boyunca hayatını oğlu İbrahim'e adayan baba Hüsamettin Akkaş, oğlunun başından geçenleri şu şekilde anlattı.
Yılbaşına bir gün kala doksan üç otuz Aralık öğretmen, fen bilgisi öğretmeni çocuklara diyor ki şu ödevinizi yapın, serbestsiniz diyor. Bunları yapmış veya yapmamış arkadaşlarıyla yılbaşında nasıl eğlenecek, ne yapacaklar sohbet etmişler. Arkasından öne dönüyor, üç tokat patlıyor ve yanındaki arkadaşlar, bunu kim biliyor? Yanındaki arkadaşları söylüyor. Çocuk da suçu olmadığı için tepki gösteriyor İbrahim. O diyor ki hocam ben niye diyor bu üç tokadı yedim. Konuşma lan sen diyor, terbiyesiz, teneffüste idareye gelecek. İyi ama diyor ben üç tokadı yedim. Niye yediğimi söylemiyorsun? Teneffüste idare. Ben suçumu bileyim, ona göre de idareye gideyim diyor. Teneffüste çocuğun aile terbiyesinden dolayı bırakıp gitmiyor ve gidiyor idareye. O da duvara vuruyor, yumruk vuruyor, beyin kanaması geçiriyor. İki dersinden İbrahim'in din dersinde ilgisi olmuyor. Baş ağrısı yapıyor, beyin kanaması. Aspirin yutuyor, aspirin de kanamayı hızlandırıyor. İbrahim'in geç kalışı bu halde. Ne e, din dersi öğretmeni ne diğer okul müdürü, döven kişi, darp eden kişi e, doktora çıkarmıyorlar. İbrahim'e şimdi tam yirmi altı sene bitecek otuz Aralık'ta. Biz işte İbrahim'le mücadele ediyoruz. Onlar da hiçbir ceza aldı sayılmaz. Birine üç ay on gün verdiler.
Tecil ettiler, birine de verdiler on iki sene, on iki senenin dört sene sekiz ay yarı açık cezaevinde sabah çıktı, akşam otel gibi yattı, maaş aldı ve iş verdiler şeyde.
Yaşadıklarını kimsenin anlayamayacağını söyleyen baba Akkaş, sorumluların tekrar cezalandırılmasını istedi.
Biz milli eğitimi de mahkemeye verdik. Ortaokul olduğu için olmuyor dediler. Hiçbir taraf şey etmedi. Mağdur olan, şey olan biziz yani bizleriz. İbrahim de yirmi altı senede yatağa ve tıpta da şeyi yok. Tedavisi yok. Olay böyle.
İbrahim yirmi altı yıldır yatağa mahkum. Nasıl geçti bu yıllar?
Bunu kelimeyle ifade etmek mümkün değil. Bunu yaşamayan bilemez, anlayamaz. Yani Allah kimsenin başına vermesin diyorum. Yani kolay bir şey değil. Bunu çeken bilir. Bunların ceza görmesini en azından bir başka İbrahimler olmasın isteriz. Türkiye'de adalet, kanun varsa bunların cezasını çekmesini isteriz. Ve bütün diğer İbrahimler de böyle bir şeye uğramasını isteriz.
Olayın üzerinden geçen yirmi altı yıllık sürede yaşadıklarını ve güçlerinin yetmediğini ifade eden anne Mahinur Akkaş, yirmi altı sene deyince kısa oluyor. Yani yaşadığımız zaman uzun bir süre. Her şeyi her şekilde yaşıyorsun. Yaşadıkça da yaşıyoruz da. Zor. Olayın olduğu zaman biz gençtik. O zaman gücümüz kuvvetimiz yetiyordu. Ama şimdi yaşımız ilerledi. Ağır geliyor. Gücün yetmiyor dedi.
yirmi altı sene yani yirmi altı sene değil mi? Sene kısa oluyor yirmi altı sene de yani yaşadığın zaman bayağı uzun bir süre oluyor. Yani her şekilde her şeyi yaşıyorsun. Yaşadık da yaşıyoruz da. yirmi yirmi altı senede.
Zor oluyor mu?
Zor. Olayın olduğu zaman biz gençtik. O zaman daha gücümüz kuvvetimiz yetiyordu. Ama şimdi yaşımız ilerlediği zaman bazı ağır geliyor. Gücün yetmiyor. Ben biraz uğraştım davayı tekrar açmak için ama toparladım şeylerini. Tekrar yeniden davayı açmayı düşünüyorum. Tekrar yeniden görülmesini istiyorum. Bazı davalar zaten yeni te- tekrar açılıyor. O zamanki şeyden davadan e, açıldığı zaman e, dört sene sekiz ay yattı ama bunu dört sene sekiz ay fazlasını istiyorum. Aslında ceza benim oğlum ayağa kalkana sağlığına kavuşana kadar olacaktı ama olmadı. Kısa kestiler.
İfade etmek mümkün değil. Yani Türkiye'de bunun yani cezası yirmi senede az, otuz senede az, elli senede az yani. Bu adam ömür boyu kalması lazım cezada, şeyde, hapishanede.
Kendisi hiçbir ihtiyacını karşılayamayacak vaziyette.
Hayır, karşılamıyor.
Evet.
Hayır. Karşı, bir taraftan bir tarafa dönmüyor. Yani e, ağrısı sızısı olduğunu da söylemiyor ama ağlıyor. Ağladığı zaman biz sağa sola çeviriyoruz ya da e, bir tarafa ağrıyor mu ki diye kendi kendimize teşhis koymaya çalışıyoruz.